Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Zaten uzun zamandan beri değerlendirme yapmıyoruz. Uzun zamandan beri de ne yazık ki Bitcoin'de ciddi bir hareket göremiyoruz. Şimdi biz bu piyasalarda işlem yapan insanlar olarak genelde bu piyasada hacim görmeye alışkınız. Daha önce de sizlerin de bildiği gibi günlükte olsun, haftalıkta olsun, aylıkta olsun ciddi düşüşlere şahit olduk. Fakat bu düşüşler ne kadar ciddi olsa da en azından kapanış zamanlarında biz piyasada hareketlilik görüyorduk, hacim görüyorduk. Bu yaşadığımız son düşüşte kapanış zamanlarında bile piyasada ciddi bir hareket göremiyoruz. Şimdi sizlerin de bildiği gibi 2 gün sonra Bitcoin'de aylık kapanış gelecek ve biz normal şartlarda kapanışın yaklaştığı zamanlarda piyasada hareketlilik bekleriz. Bir miktar hacim bekleriz. Hatta Bitcoin'in şu anda bulunduğu seviyeler düşüş trendlerinden bile oldukça uzak seviyeler. Yani biz şu anda günlükte hadi bir şu düşüş trendini test edelim desek şu anda düşüş trendinin geçtiği seviye yaklaşık olarak 25.000 dolarlar civarını gösteriyor. Yani şu anda 25.000 dolara kadar yukarı yönlü bir hareket gelse bile bu basit bir tepki hareketi, hatta ölü kedi sıçraması falan olacak yani. Fakat oranladığımız zaman bu harekete baktığımızda bile %25'lik bir hareketten bahsediyoruz. Yani şu anda bulunduğumuz seviye düşüş trendinin geçtiği seviyelerin bile oldukça altında bir seviye. Ve 2 gün sonra aylık kapanış gelecek dedik. Şu anda aylıkta bulunduğumuz noktaya baktığımız zaman da arkadaşlar bir önceki AT noktasının olduğu seviyelere oldukça yakınız. Hatırlarsanız 2017 yılındaki rally'deki AT seviyesi yaklaşık olarak 19-20 bin dolarlar civarındaydı. Şu anki aylık muma baktığımız zaman bu seviyelere oldukça yakın bir yerde fiyatlanıyoruz ve aylık kapanış da 2 gün sonra gelecek. Şimdi arkadaşlar akşamüstü videoda ne konuşsam diye piyasaya baktığımda benim gözüme ilk çarpan dolar endeksindeki 4 saatlikteki arkadaşlar buradaki daralımdı. Ve eğer ki bu daralımda kırılım gelmeseydi ben yakın zamanda saatlikte dolar endeksinde sert bir hareket geleceğinden bahsedecektim ve bu gelecek olan harekette Bitcoin'de gideceğimiz yönle alakalı bize ipucu vereceğinden bahsedecektim. Bu hareket ne yazık ki yukarı yönlü hacimli bir mumla geldi. Şu anda gelen harekete baktığımız zaman işte bulut noktasına takıldığını söyleyebiliriz. Fakat bu kırılım şu anda yukarı yönlü geldi arkadaşlar.
O yüzden burada 4 saatlikteki kapanış geldikten sonra bir sonraki denemesinde artık 105.500'leri bekleyebiliriz. Saatlikte bu seviye takip edilebilir arkadaşlar. Lütfen sizler de bunları izleyin. Fakat Bitcoin son düşüşlerde diğer piyasalardan o kadar negatif olarak ayrıştı ki arkadaşlar. Dolar endeksinde gelecek olan bu 105.000 hareketinde biz Bitcoin'de yatay gidiş bile görebiliriz. Şimdi Bitcoin'de günlükte arkadaşlar benim için en önemli destek noktası geri çekilmelerde RSI 30.000 noktası olacak. Bunu zaten sizler de artık çok iyi biliyorsunuz. Yani benim gözüm burada olacak diyeyim arkadaşlar. Geri çekilmede RSI'de 30.000 noktası, yukarı yönlü hareketlerde de zaten düşüş trendinin geçtiği seviye olan 25.000 dolarlar. Bakın burada bizim mavi göstergemizde de düz bir çizgi haline alarak önemi vurgulanmış oluyor. Ve Bitcoin'de de 2 gün sonra aylık kapanış var dedik. Artık bu aylık kapanışta Bitcoin'in bir hareket yapması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Aylık kapanışın yaklaşmasından dolayı da önümüzdeki 2 gün içerisinde Bitcoin'de artık bir hareketlilik beklediğimi söyleyebilirim. Eğer ki bu hareket yukarı yönlü gelirse bizim için en kritik seviye 25.000 dolar bandı, 24.000 küsür 25.000 diyebiliriz arkadaşlar. Burası düşüş trendinin de geçtiği seviye. Fiyat buraya geldiği zaman ya buradan tekrardan yönünü aşağıya doğru çevirecek ve düşüş trendi devam edecek ya da bu seviyeyi kırıp bir kırılım yaşatacak. Fakat burayı ilk denediğinde illaki arkadaşlar buradan bir satış yiyecektir diye düşünüyorum. Kırılım olacaksa bile ilk başta arkadaşlar buradan bir satış yedirip genel olarak piyasaya düşüş trendi devam ediyor izlenimini verdirip ardından gelecek olan hareketle bu kırılımı yaptırırlar diye düşünüyorum. Fakat şu anda ne yazık ki böyle bir sinyal vesaire falan söz konusu değil. Düşüş trendleri tam gaz devam ediyor. Burada aslında sizlere göstermek istediğim olay şu anda Bitcoin'in bulunduğu seviye düşüş trendlerinden bile oldukça aşağı bir seviye arkadaşlar. Bunu anlatmak istiyorum. Yani Bitcoin şu anda buradan normal bir şekilde bir tepki hareketi yapsa veya ölü kedi sıçraması bile yapsa yaklaşık olarak %25'lik bir harekete tekabül ediyor. Bitcoin'de eğer ki bu hareket gelirse illaki altcoin'lerde de bir miktar cesaretlenme görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik genel olarak Bitcoin adına son durum bu şekilde. Buradan Tether'in dominansına geçtiğimiz zaman da günlükte yükseliş dalgası ne yazık ki devam ediyor arkadaşlar. Ve en son gelen geri çekilmeye baktığımız zaman bir önceki tepe noktasına yaklaştığımız yerlerde bir miktar tepki aldık. Yani bir önceki tepe noktasını destek yapıyoruz. Fakat umarım gelen bu yukarı yönlü hareket biraz cılız kalır. Çünkü günlükte bakın burada düz bir çizgi haline almış olan mavi bir göstergemiz var.
Ve bu mavi gösterge yaklaşık olarak 7.60 civarlarına denk geliyor. Buradan aldığımız tepki eğer ki cılız kalırsa, bu noktadan sekerse Bitcoin'de de tepki hareketi beklenebilir arkadaşlar. Fakat burası düz bir çizgi haline aldığından dolayı illaki Tether'in dominansı buraya ilk değdiğinde arkadaşlar bir miktar burada takılacaktır. Fakat ilerleyen günlerde eğer ki Bitcoin'de düşüşün devam ettiğini görürsek ve buradaki 7.60 seviyesi de Tether'in dominansında ilk defa deneneceğinden dolayı arkadaşlar geri çekilmelerde Bitcoin'in günlüğünde RSI 30.000'e tutunma ihtimali de artacaktır. O yüzden lütfen sizler de Tether'in dominansında 7.60 seviyesini yakından izleyin arkadaşlar. Burası ciddi bir direnç noktası fakat ilk defa denendikten sonra artık bu direnç noktası önemini yitiriyor arkadaşlar. Yani bizim için ilk deneme önemli. Çünkü artık ikinci deneme, üçüncü deneme olursa buradaki direnç noktasının güvenilirliği azalacak diyebiliriz. Onun dışında şurada ufak da bir gap gözüme çarpıyor. Onun dışında buradan Bitcoin dominansına geçtiğimiz zaman da arkadaşlar en son bakın burada 11 Haziran tarihinde dominansta bir tepe gelmişti ve o tepeden sonra dominansta biz bir düşüş gördük Bitcoin dominansında ve bu düşüşle birlikte de altcoin'ler ufak da olsa şu süre zarfında Bitcoin'e karşı biraz daha iyi performans sergilediler. Burada artık Bitcoin'in dominansında yukarı yönlü bir hareket gelirse ilk direnç noktamız bir önceki dip noktası olan 44 civarları diyebiliriz. Umarım bu harekette Bitcoin'in yükselişiyle birlikte gelir arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in düşüşüyle birlikte eğer ki biz bir dominansta artış görürsek o zaman sizlerin de çok iyi bildiği gibi alt coin'ler kan ağlıyor. Bundan dolayı dominansı da lütfen izleyelim. Dominans verisi genelde bana göre Bitcoin'den altcoin'lere mi yoksa altcoin'lerden Bitcoin'e mi geçeceğimizi söyleyen güzel bir gösterge. Şimdilik piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Lütfen Tether'in dominansında verdiğim 7.60 seviyesini ve dolar endeksini arkadaşlar yakından takip edelim. Dolar endeksinde saatlikte gün içerisinde bir daralım vardı bu noktada. Fakat bu daralım ne yazık ki yukarı doğru kırıldı ve ilk denemesinde bulutun üst noktasından bir miktar satış yediğini görüyoruz. Fakat 4 saatlikteki kapanış geldikten sonra ikinci denemesinde bu noktayı muhtemelen rahat geçecektir. Eğer ki biz yukarıya doğru yani 105 binlere doğru hareketin devam ettiğini görürsek doğal olarak Bitcoin'de de geri çekilmelerin devam ettiğini görürüz. Fakat Tether'in dominansında 7.60 seviyesi daha önce denenmediğinden dolayı ve günlükte mavi göstergemiz orada düz bir çizgi haline aldığından dolayı illaki o seviyede arkadaşlar ilk denemesinde ben şahsen bir takılma bekliyorum. Bu takılma da günlükte Bitcoin'in RSI'de 30.000 seviyesine tutunma ihtimalini arttırabilir.
Ne demek istediğimi anlıyorsunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.